Kurşun Kalem Eğitim Vakfı, Atatürk ilke ve devrimlerinin ışığında, milli duygulara sahip, sağlam karakterli ve güvenilir, başarılı veya maddi desteğe gereksinimi olan eğitim fakülteleri öğrencilerine burs verecektir. Başvurular, elden veya kargo yolu ile vakıf sekreterliğine iletilecek. Vakfın adresi, Alsancak Mahallesi, bin dört yüz yetmiş üç Sokak, numara beş, Muzaffer Tuzcuoğlu İş Merkezi, Kat dört, Daire dört yüz on, İzmir. Burs, yılda dokuz ay süre ile ödenmektedir. Aylık iki bin beş yüz Türk Lirası olarak ödenecek. Başvuru koşulları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yeterli maddi olanaklara sahip olamamak, mal varlığı ve gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, kazanç getiren herhangi bir işte sürekli çalışmamak ve başka bir dernek, vakıf, kamu veya özel kurumdan maaş, ücret veya burs almamak. Sadece Kredi Yurtlar Kurumu tarafından verilen harç kredisi ve öğrenim kredisi alınabilir. Ders notu başarı koşulları, genel başarı ortalaması dört üzerinden en az iki nokta beş olmak. yüz üzerinden not verilen üniversitelerde de en az altmış beş olup bir üst sınıfa geçiş hakkını kazanmış olmak. Not ortalaması uygun olduğu halde birden fazla başarısız dersi olanlar başvuru yapamaz. Vakıf üniversiteleri ile üniversitelerin ikinci öğretim, açık öğretim, uzaktan öğretim programı ve lisans programlarının son sınıflarında okuyanlar ile aynı aileden ikinci bir kişi burslardan yararlanamaz. Burslara başvuru tarihi bir Eylül iki bin yirmi dört dört Ekim iki bin yirmi dört arasındadır. Kurşun Kalem Eğitim Vakfı burs başvuru formu doldurulup, vakfa e-posta olarak gönderilecek. Ayrıca yazıcıdan çıktısı alınarak istenilen belgelerle birlikte Kurşun Kalem Eğitim Vakfı Genel Sekreterliğine teslim edilecektir. Formu ekleri ile birlikte Kurşun Kalem Eğitim Vakfı Genel Sekreterliğine teslim etmeyen öğrenci başvuru yapmış sayılmaz. Eklenecek belgeler şöyle: adaylar, burs başvuru formuna, yeni kayıt yaptıranlar, sınav sonuç belgesinin örneği, öğrenci belgesini, ara sınıflarda öğrenim görenler, öğrenim süresince aldıkları dersleri, notları, genel not ortalamasını gösteren kendi öğretim kurumundan onaylı not dökümü belgesini, transkript, öğrenci belgesini, adli sicil kaydını, vukuatlı nüfus kaydını, ikametgah belgesini ve yerleşim belgesi, kaldığı yurt belgesi, ailenin mali durumunu gösteren belgeleri, verildiği yerden onaylı maaş bordrosu, emekliler için emekli cüzdanı fotokopisi, serbest çalışanlar için gelir ve emlak beyannamesinin fotokopisi, geliri olmayanların ise, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aile reisi adına alınacak gelirsizlik belgesi ve benzeri, Bursiyer Komitesi'ne hitaben kendilerini anlatan bir mektup ekleyerek, Bursiyer Seçme Komisyonu'na ulaştırmak üzere Kurşun Kalem Eğitim Vakfı Genel Sekreterliğine verirler. Genel Sekreterlik tarafından evrak kontrolleri yapılır. Evrakları tamam olanlar burs komitesine aktarılır. Burs komitesi ön eleme puanlamasını ve mektup okumasını yapar. Uygun adaylardan mülakat için davet edilecekleri belirler. Seçilen adayların mülakat daveti ve programı Genel Sekreterlik tarafından yapılır. Mülakat sonrasında o yıl için uygun görülen sayıda asil ve yedek adaylar burs komitesi tarafından yönetim kuruluna sunulur. Yönetim kurulu tarafından onaylanan adayların burs sözleşmelerinin imzalanması Genel Sekreterlik tarafından takip edilir. Burs kazandığı kendilerine duyurulan adayların, gerekli belgeleri tamamlandıktan sonra, öğretim yılı başından geçerli olarak en geç bir ay içerisinde burs ödenmeye başlanır. Burs ödemeleri her yıl için dokuz ay süreyle yapılacaktır. Burs almaya hak kazanan öğrenciler, kendi adlarına vakıf tarafından bildirilecek bir bankada hesap açarlar ve burs ödemeleri bu hesaplara yapılır. Burs miktarı aylık iki bin beş yüz Türk Lirasıdır. Burs başvuruları bir Eylül iki bin yirmi dört ile dört Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Başvuru formuna ulaşabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.